<laughs> Evet değerli oyun severler, bugün sizlerle Angry Zombies isimli oyunu inceleyeceğiz. Angry Zombies multiplatform bir oyun. Bu ne demek? Birçok platforma çıkmış demek. Android işletim sistemlerinde, tablet bilgisayarlarınızda veya cep telefonlarınızda bu oyunu oynayabilirsiniz. Deneme sürümleri falan filanı var. Birçok versiyonu çıktı şimdiye kadar. Biz şimdi oynayacağımız versiyonda bir evin kenarında asılı olarak kalmış vaziyette havadan aşağıya doğru düşen zombilerin tepesindeki balonları en kısa zamanda patlatıp onların yere düştüklerinde alttan bize ulaşmamalarını sağlamak için çaba sarf edeceğimiz türden bir oyun olacak. Evet, şimdi isterseniz hep birlikte Angry Zombies'in bu versiyonunu inceleyelim. <laughs> Evet, şu anda Angry Zombies'in ana menüsündeyiz. Ana menüde Play, More Games ve Help kısmı var. More Games'e tıklarsak direkt PopCap Games'in sitesine gideriz. Bu arada bu Angry Zombies'in ana gerçek oyunu değildir. Tamamıyla fan yapımı bir oyunudur. Ve burada bütün hakları, makları falan filan PopCap Games'e aittir diye yazıyor. Şimdi isterseniz Play'e basmadan önce Help'e basalım. Neler varmış? Evet, yukarı aşağı tuşlarıyla işte şeyimizi, plantimizi oynatıyoruz falan filan. Onun dışında ateş ediyoruz falan filan. Şimdi göreceksiniz, bakın. Yukarı aşağı böyle hareket ettiriyorsunuz ve space tuşlarıyla bu balonları falanı filanı patlatmanız gerekiyor. Bunları patlatırsınız. Bu aşağıda görmüş olduğunuz şu gerizekalı zombiler oraya düşmüş oluyorlar. Ne kadar çok işte meyve sebze falan filan toplayıp da bu gerizekalıların yere <clears throat> düşmeden önce balonlarını patlatabilirseniz o kadar sizin karınız olur. Yoksa boho yengen valla, boho yengen valla durumları meydana gelebilir. Şimdi isterseniz birazcık hızlanalım. Çünkü bunlar coşmaya başladı, artmaya başladılar yine. <laughs> Tipler çok komik. Şaka yaptım tabii ki, çok komik değil. Bu kadar gerizekalı bir şey gülecek kadar aptal değilim. Bunun dışında işte balonları falanı filanı patlatıyorsunuz. Ha, patlatmadınız, ne oldu? Şimdi diyelim ki tamam, bir tanesini bıraktık oradan. Bakın şimdi o salak yerde yürümeye başlıyor. Burada bakın burada böyle birikmeye başlıyorlar. 4 tane zombi birikebiliyor orada. Sağ tuşa basarsanız doink, kafaya bunları atıyorsunuz. Bunları attığınız zaman bakın gitgide arttılar şu anda. Onların size yetişmemesini sağlamaya çalışıyorsunuz. Amacınız o. Arada bir böyle başka başka şunun gibi Böyle artist artist şeyler oluyor. Bunlar ne böyle? Güneş, güneş. Evet, güneş güneş falan bunlar neye yarıyor? Tam unuttum. Ama bakın yine aşağıda biriktiler. Bir tane daha atıyorum kafaya. İşte bu şekilde böyle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz falan filan. Aa, bakın taramalı geldi bir tane. O hızlı hızlı tarayabiliriz artık. Tabi belli bir süre sadece. O meyvelerimiz falan da geliyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Evet, tekrardan başladık. Hızlı bir şekilde. Kurtulan var mı? Evet, bir tane daha kurtulacak aşağıda. Kurtulsun. İlk önce bir çıksın, ondan sonra kafaya atarız zımbırtıları. Hatta bir tane daha galiba kurtuluyor. Evet, çok güzel. Bir tane hemen kafaya atıyoruz. Tekrardan. Oo, çok güzel, çok güzel. Meyveleri falan kaçırdık. Harika. Evet, bir zombi daha aşağıda birikti. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki tane daha kaçırdık. Bir anda tepemize inecekler. Hemen bir tane daha atıyorum. Doing. İsterseniz. Ben şu anda space tuşuyla oynuyorum. Bilmiyorum size videoda space tuşunun sesi geliyor mu çok ama nedense mouse'la oynayabilirsiniz demesine rağmen menüde mouse'la oynayamıyorsunuz oyunu. Bakın tekrardan birikiyorlar aşağıda. Bakın ikilendiler. Şimdi üçlenecekler. Hemen bir tane daha atıyoruz. Meyve. Şimdi bunlar gitgide artacak tabii. Arada size anlatırken başka yerlere de bakıyorum çünkü. Bakın bir anda dörtlenecekler şimdi. Hemen bir tane daha ve bir tane daha ve bir tane de buraya ateş atalım. Oh, bir anda yine coştular. Geliyorlar. İki tane. Evet, son bir hakkımız kaldı. Bunu kaçırırsak bittik. Çok güzel. Acil meyveleri falan toplayıp hemen bir tane atmamız lazım. Evet, tekrardan kurtulduk. Falan filan işte bu şekilde bu oyunda ilerliyor. Bilmiyorum ne zaman bu bölüm geçecek ya da bölümlü mü? Allah, bir tane daha hemen toplandılar tekrardan. Evet, çok güzel. Boşu boşuna biberi de attık. Çok güzel ve kaybettik. İşte bu şekilde bu oyunda da güzel vakit geçirebileceğinizi düşünüyorum. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum.